Yunanistan'ın ekonomisi, biz severiz kelleri. Pers prensinin eteklisi, biraz da kederlisi. Siz kimsiniz Sayın Kratos? Kimlerdensiniz? Gelin birlikte öğrenelim. Hepimizin bildiği üzere God of War serisi Yunan mitolojisi üzerine kurgulanmış bir hikayeye sahip. Dolayısıyla akla hemen Kratos'un mitolojide yeri olup olmadığı geliyor. Cevap ise kısmen var, kısmen yok. Yunan mitolojisindeki Kratos, kuvveti temsil eden kanatlı bir figür. Kardeşleri zaferin temsilcisi Nike, gücün temsilcisi Bia ve rekabetin temsilcisi Zelus ile birlikte Zeus için çalışan melek benzeri varlıklardan biri. Yunan mitolojisinde de öyle fazla büyük bir role sahip değil. Yani özetle oyunlardan bildiğimiz Kratos ile isim benzerliği dışında pek bir ortak özellikleri yok. Peki bizim Kratos kim? Serinin yaratıcısı ve yönetmeni David Jaffe ve ekibi Kratos için düzinelerce tasarım yapıyorlar. Hatta modellerin birinde Kratos sırtında bir bebek taşıyor. Fakat sonradan David, Kratos'un Yunan mitolojisinde anlatılan diğer karakterlerden sıyrılmasını istiyor. Böylece kel ve kıyafetleri o dönemden farklı olacak şekilde tasarlanıyor anti kahramanımız. Kratos'un silahı bir çift zincirli kılıç, Blades of Chaos ise kendisine vahşi ve hayvansı bir dövüş stili vermek için tasarlanıyor. Karakterimizin oyundaki hikayesine göz atarsak, Kratos'un geçmişine dönen Ghost of Sparta oyununda tanrıların egemenliğinin ve Olimpos'un vücudunda tuhaf izler olan bir ölümlü tarafından yok edileceği kehanetinde bulunuyor bir kahin. Zeus ve Ares de bu ölümlünün Kratos'un kardeşi Deimos olduğunu düşünüyorlar ve Deimos'u kaçırıyorlar. Yani hikaye bizim Kahpe Bizans filminden arak. Şaka şaka. Deimos'un kaçırılmasına engel olmaya çalışan Kratos, Ares tarafından engelleniyor ve sağ gözüne bir yara alıyor. Deimos'un öldüğüne inanan Kratos, vücuduna kardeşinin doğum izlerine benzeyen bir dövme yaptırarak kendisini onurlandırıyor. Kratos, Sparta ordusunun en genç kaptanı oluyor. Ama güce aşık karakterimizin gözünü hırs kör ediyor. Barbarlar tarafından yenilgiye uğramayı kabul edemiyor ve kendisine yardım etmesi için savaş tanrısı Ares'i çağırıyor. Ares de kendisine videonun başında bahsettiğimiz Blades of Chaos'u vererek barbarları yenmesinde yardımcı oluyor. Ares, Kratos'un yenilmez bir savaşçı olmasını istiyor ama Kratos'un tam tamına yenilmez, katil ruhlu, vahşi bir savaşçı olmasına engel teşkil eden ufak bir detay var. Kızı ve karısı. Ares bir tapınakta bulunan binlerce insanı katletmesi için görevlendiriyor karakterimizi ve bizimki de gözünü kırpmadan bunu yapıyor. Sonradan fark ettiği şey ise aman yarabbi, kızı ve karısı da o kalabalığın içindeymiş meğer. Tapınak ateşler içinde yanmaya devam ederken Kratos ailesini katlettiği için lanetleniyor ve ailesinin külleri bu lanetin sonucu olarak Kratos'un bedenine yapışıyor. Bu olay sonrası da kendisi o kirli beyaz ten rengi sebebiyle Ghost of Sparta, yani Sparta'nın hayaleti unvanını alıyor. Bundan sonrası da ana serinin ilk üç oyununun hikayesine bağlanıyor. Kratos ailesini katlettiği için gördüğü kabuslardan ve çektiği acılardan kurtulmak için on sene boyunca tanrılara hizmet ediyor ve affedilmeyi bekliyor. Tabi Yunan tanrıları çakal, Kratos'la piyon gibi oynayıp duruyorlar.
Kratos ayrıca tanrıların kralı Zeus'un oğlu. Zeus'un bunu saklamasının sebebi ise kendi babasıyla aynı kaderi paylaşmaktan korkması. Zeus da babası Kronos'un tahtını elinden almış zamanında. Üçüncü oyunda Olimpos tanrılarının egemenliğine son vermek ve intikamını almak için yola çıkan Kratos görevinde başarılı oluyor. Kendisini affediyor ve intikamını alabildiği için de kendi hayatına son veriyor. Mu acaba? Daha önce de defalarca ölmüş olan Kratos'un hikayesi burada bitmeyecektir büyük ihtimalle. Serinin iki bin on altı ya da iki bin on yedide çıkması beklenen oyunu God of War dördü bekleyip göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.